Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videomuzda e, YouTube'da veya Google Chrome'da e, dinlediğimiz veya herhangi bir videoda çıkan müziğin adını nasıl öğreniriz bunu göreceğiz. İlk öncelikle e, Chrome'a girdiğimizde işimize yarayacak olan uygulama şu. E, mesela şimdi şeye giriyoruz ilk öncelikle. Ben kaldırayım. Size nasıl yapılacağını da göstereyim. Şöyle Google Chrome'dan kaldır dedikten sonra buraya web mağaza yazıyoruz. Evet, Chrome'un web mağazasına giriyoruz. Buraya arkadaşlar Shazam yazıyoruz. Tıkladıktan sonra uygulamamız bu. Burada Chrome'a ekle seçeneğine basıyoruz. Uzantı ekle. Evet. Gördüğünüz gibi puzzle butonuna bastığımız zaman Shazam sabitledikten sonra oluyor arkadaşlar. YouTube'a girelim bir. Mesela ee, bir müzik açayım. Mesela Plevne açalım. Böyle açtığımda şöyle e, müzik arkada çalacak. Bunun üstüne geliyoruz. Şu butona bastığımız zaman dinliyor. Eşleşme aranıyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buldu. Üstüne tıkladığınız zaman e, detaylarını da veriyor. Gördüğünüz gibi videoyu da buldu. E, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İşinize yaradıysa e, videoya like atmayı unutmayın. E, videolardan haberdar olmak için abone olup zil butonuna basabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.